Arkadaşlar aracımız S350. Bu araca multimedya taktık. Geriye döndük. Navigasyon. Araç menüsüne geri dönüş. Döndük. Arabanızın kendi menüsündeyiz şu an. Oğlum ambiyansı da bir kapatır mısın? Işık gitsin. Oradan değil, şeyden kapatacaksın. Uygulamadan kapatalım.
Açıyorum hemen.
Video oynatma özelliği, USB'miz var. Müzik dinleme özelliği. Application'lar. Ayarlar, Bluetooth özelliğine giriş, buradan Bluetooth'ta eşleştirme yapabilirsiniz. GPS desteği, haritalar. Play Store'umuz var. Play Store'umuza bir tane mail adresi kuruyorsunuz. Buradan istediğinizi indirebiliyorsunuz. İstediğiniz programı buradan kullanabiliyorsunuz. Geri dönüş yapabiliyoruz joystick'ten. Joystick tam uyumludur. Buradan geri dönüşüze bastığımız. Bakın şöyle geziyoruz buradan. Bütün şeylere buradan gezebiliyoruz joystick'ten. Geriye dönüş yapıyoruz. Döndük buradan geriye. Müzik, Bluetooth müzik, Bluetooth eşleştirme, araç bilgileri, araç fonksiyonlarına girdik. Kamera seçimlerimiz. Bu tarz özelliklerinde buradan işlem yapabiliyoruz. Geriye döndük. Ekranı kapatabiliyoruz buradan. Navigasyon, Google'un navigasyonunu kullanıyor ama YouTube'u kısa yol yapmışlar buraya. Onu ayarlarız. Müzik ve video. Haritalarımız burada. Google haritalarımız. Buradan ön belleği temizliyoruz. <clears throat> Aynı bir normal bir şey gibi kullanıyorsunuz. Cep telefonu gibi kullanıyorsunuz. Geri döndük. Geldik. Yandex'te yüklemiş kardeşimiz buna.
Yandex navigasyonumuz da aktif. Geri dönüş yaptık. Kapalı alanımız olduğu için haliyle burada navigasyon sinyalimiz yakalaması zor oluyor. Tekrar geri döndük. Dashboard'umuz var. Arabayla senkronize çalışıyor. Hareket ettiği zaman diğeri de aktif. Herhangi bir işlem harici yok. Geriye döndük. DVR kamera eklenebiliyor. Kayıt kamerası. Araç menüsüne geri dönüş. YouTube'u göstermiş miydim? Gösterdim diye hatırlıyorum. Car Sound Ambiyans olarak, Car Sound olarak YouTube'da bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.